Kızım, garip kız. Garip kız. Bir türlü kısırlaştıramadık. Kurt da yatıyor orada. Su kovaları yatık. Yerlerde. İhtiyar geldim geldim oğlum. Kaç sen benim. İhtiyar geldim oğlum. Geldim geldim geldim. Geldim oğlum gel. Gel oğlum gel. Gel mama vereceğim gel. Hadi gel. Ha gelin. Mama vereceğim oğlum mama. Mama vereceğim. Soğumak da bilmiyor yani. Soğumak da bilmiyor. Ah. Gel oğlum gel. Gel oğlum gel gel gel. Gel şurada ye sen. Sen burada ihtiyar gel. Dur vereceğim oğlum dur. Dur oğlum. Hı, şuradan ye. Yavaş yavaş. Biraz yavaş biraz yavaş. Kızım ben vereceğim sana. Dur ihtiyar ver, dur dur vereceğim ben sana. Bekle. Bek, bekle. Gel. Gel kızım. Gel buraya. Gel kızım. Gel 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 gel. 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 Ye kızım ye garip kız. Hamile karnı sarkmış bak. Şu sakat bacağıyla doğum yapacak. Yani şu canı kısırlaştıramadık. Üç buçuk aydır çektim. Türkiye Cumhuriyeti'nden meşhur camiadan bir kişi sponsor olmadı. Bir kişi bir. Bildiğiniz bir kişi çıkmadı. O garı böyle doğum yapacak. Onu her gün paylaştım ben. Bir kişi çıkmadı be. Hadi hadi oğlum gel. Gel kurt. Sen buraya gel. Kurt oğlum. Kurt çok korkaktı. Alıştı. Bayağı alıştı bak. Gel oğlum sen buraya gel. Oğlum benim. Hadi oğlum hadi. Hadi. Bir tane beyaz yok sadece ekipten. Kay sen benim. Gel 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 gel. Doydu mu kardeşim senin? Şu haline bakın ya. Böyle doğum yapıyor. Yavruları bu caddede eziliyor. Yavrularını koruyamıyor. Gel. Gel kızım bak. Bak. Doydu mu kardeşim senin? Bayağı yaklaşmış günü.
Kız. Gel, gel kızım. Gel. Gel mama vereceğim ben kızıma. Gel sen burada ye, gel. Gel buraya gel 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 gel. Aferin kızıma gel. Gel kızım. Sularınız da boş bak. Sularınızı da dolduran. Hadi ye. Hadi kızım. Hadi ye. Hadi ye bak bak bak. Gel hadi gel. Hadi ye. Hadi ye. Beyaz yok beyaz. Gel oğlum mama gel. İhtiyar. Bitirmişsin oğlum. Dur daha vereceğim oğlum. Garip oğlum benim. Yıllarca bağlı kalmış. sekiz on sene. Sonra bırakmışlar yaşlanınca tasma izini görüyor musunuz? Hiç bırak, hiç bırakmadan bağlı kalmış yıllarca. Sonra yaşlanınca atmışlar. Buraya sığındı. Aşağı yukarı bir buçuk aydır burada bakıyorum ona. Ye oğlum ye. Ye. Araç giderse gelemeyeceğim bunlara. Bunlar hep mağdur burada aç kalır. Susuz kalır. Bunlara kimse kuru ekmek dahi vermiyor ha. Garipler. Araç giderse aç kalacaklar. Aç susuz kalacaklar. Şimdi sularınızı dolduracağım. Ah. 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 Hadi yavrum hadi. Hadi. Su. Yazın su. Yaşamalar için en önemli su. Hava iyice ısındı. Bugün çok felaketti. Hadi oğlum suyunu iç. Hadi suyunu iç. Hadi suyunu iç. Kurt yedim oğlum. Aferin oğlum. Kurt da canlanmaya başladı. Bir deri kemikti. Korkak bir candı. Bak bunu araba araç çıkmış üzerine. Yani var ya mahsus bir ezerler ha. Eh. Lan var ya sizin. Siz o toprak kabul ederse var ya o toprakta da bir yanlışlık var ya. Vallahi bak. Siz o toprak kabul ederse o toprakta da hata var. Heh. Gel oğlum gel suyunu iç gel. Hadi suyunu iç. Hadi oğlum suyunu iç. Hadi. Ekipten bir tane eksik var. Beyaz yok.
İhtiyar. Doydun mu oğlum? Aferin oğlum. Hadi suyunu iç, suyunu iç. Yani doydu evet. Suyunu iç. <coughs> Gel oğlum, gel mama, gel, gel. Beyaz, neredesin sen? Gel. Orada bak, gel, gel. Gel mama, gel, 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 gel. Gel oğlum, gel. Gel mama, gel. Aferin oğlum. Gel. Gel mamanı ye hadi. Hadi mamanı ye. Neredesin sen? Gel, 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 gel. Bak mama gel. Al, al. Gel oğlum al. Gel ye, gel ye. Gel ye, hadi ye. Bak mama getirdim oğlum, hadi ye. Hadi ye. Sen neredesin? Uyuyor muydun sen? Hı? Uykulu geldi. Ha, ye oğlum, hadi ye. Ha, ekip şimdi tamam. İhtiyar doydu gidiyor. Ekip şimdi tamam. Heh, ye oğlum, ye ye ye. Mamanı ye, hadi ye. Hadi ye. Aferin oğlum, hadi ye. Hadi ye oğlum, hadi ye. Hadi ye, gel gel bak mama bak. Hadi ye. Hadi ye gel. Hadi ye. Hadi ye oğlum, hadi ye. Hadi ye. Hadi ye oğlum, hadi ye. Neyse. Bir tanesi doymadığı zaman can murad etmiyor. Burası tamam. Eksiksiz. Karınları doydu. Suyunu iç, suyunu iç. Kurt. Neyse. Seni kısırlaştıramadım. Vallahi moralim çok bozuk. Yani saydırasım var da. Saydırsan ne olacak? Utanma yok ki. Bu camiada utanma mı var be? Sakat bir canı üç ay paylaştım her gün. Bir kişi çıkmadı sponsor be. bin beş yüz T L. bin beş yüz T L için o can doğum yapacak. Yavruları bu caddede ezilecek. Sakat bir canı. Kimse sponsor olmadı. Meşhur camia. Meşhur. Bu gariplerin rızkını toplayanlar var ya. Allah topunuzun belasını versin. Bak şu can kaldı. Bak doğumu yakın. Allah topunuzun belasını versin lan. Sürüne sürüne geberin lan. Hemen gebermeyin.